AK Parti MKYK üyesi, Balıkesir Milletvekili, Adalet Komisyonu Katip Üyesi, Kefek Komisyonu Üyesi Avukat Belgin Uygur Balıkesir Küçük Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti. Esnafın çalışmaları hakkında bilgi alan, onlarla sohbet eden Milletvekili Uygur ziyaretleri ile ilgili olarak, hemşerilerimizle ve esnaflarımızla sık sık bir araya geliyoruz. Bugün de Küçük Sanayi Sitesi'nde hizmet veren esnaf ve çalışanlarla bir araya geldik. Onlarla istişareler gerçekleştirdik. Küçük sanayi siteleri illerin gelişmesinin ana unsurlarından biridir. Bugün buraya esnaflarımızın sorun ve taleplerini yerinde dinlemek, değerlendirmelerde bulunmak ve çözümler üretmek için geldik. Bu istişareler Balıkesir'imize verdiğimiz hizmetin kalitesini artırmak adına büyük önem arz ediyor. Balıkesir istişarelerle gelişen, hizmet anlayışını bu yönde belirleyen bir il. İnşallah bu anlamda önemli işlere imza atacağız. AK Parti hükümeti olarak üretimin ve üreticinin her daim yanındayız. Pandemi sürecinde esnafımızın ve vatandaşlarımızın mağdur olmasına müsaade etmedik. Normalleşme döneminde de esnafımızın yüzünü güldürmek için desteklerimize devam ediyor. Yaptığımız ziyaretlerde esnafımızın yüzünün güldüğünü görmek bizleri mutlu ediyor, dedi.